Tekrar merhaba arkadaşlar. Bakın fx fonksiyonunu bu şekilde tanımlamış, göstermiştim. F'in türevi x'i soruyor arkadaşlar. Artık ne yapıyorum? Hiç türevin tanımı falan demiyor. Hiç oralara gitmiyorum. Türev alma kurallarıyla bu ifadeyi yapacağım. Türev alma kurallarının e, özünde de neleri biliyorum? İşte e, fonksiyonların toplamlarının farklarının türevleri nasıl oluşuyor? Öyle değil mi? Çarpımın türevi nasıl, bölümün türevi nasıl oluşuyor? Bunları biliyordum. Bir de ayrıyeten e, neleri biliyorum arkadaşlar? İşte türev alma kuralı olarak özel fonksiyonların türevlerini de biliyorum. Mesela burada f'in türevi x diyor arkadaşlar bana. Hemen başlıyorum. Bakın f'in türevini şu şekilde gösteriyorduk biliyorsunuz. X karenin türevi nedir? iki x artı, yani iki başa geldi. Bir tane azaldı. yedi x ne olacak? X üzeri bir var. bir başa geldi. yedi çarpı birden yedi. X üzeri sıfır oldu. Yazmıyorum bir çünkü. Artı beşin türevi nedir arkadaşlar? Sabitin türevi sıfır. Bakın ilk örneklerimize şöyle bir göstermiş olalım. Artı bakın burada ee, şöyle pratik bir yapı göstermek istiyorum size. Özel bir fonksiyon, şimdi ayrı yazıyorum daha doğrusu. Karekök x olsun. Eğer f'in türevi x'i soruyorsa arkadaşlar birinci yol şudur. Bu şu demektir. X üzeri bir bölü iki demektir. bir bölü iki başa gelir. X üzeri bir tane azaltılır. Eksi bir bölü iki olur arkadaşlar. Yani cevap bir bölü iki tane yine karekök x'miş. Ben karekök x'li ifadeler için, daha doğrusu düzeltiyorum, kareköklü ifadeler için şöyle bir yöntem pratik istiyorum arkadaşlar. Şunu istiyorum. İçinin türevi, içteki fonksiyon neyse x'in x'e göre türevi ne? bir bölü iki tane kendisi. Bakın bunu ezberlemenizi istiyorum. Çünkü türev alırken ne kadar rahat türev alabiliyorsanız o kadar bu matematikten zevk alacaksınız. Yoksa böyle her şey kural olunca ve zorla olunca olmayacak arkadaşlar. O zaman bu ifadeye bakıyorum. Karekök var. Ne yapacağım? İçinin türevi. E içinin türevini öğrendim zaten şurada da. dört başa geldi. Bir tane azaldı. X küp artı üç başa geldi. Bir tane azaldı. X kare birin türevi de sıfırdı. Bölü iki tane kendisiymiş. Neyse o. X üzeri dört artı x küp artı bir. Bakın bu kadar. Hiç düzenleme şu bu hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Gerek yok. Sadece türev alma nasıl çalışıyor onu incelemeye çalışıyorum. Oldu herhalde. Karekök gördük. Polinom şeklinde gördük. Hemen f'in türevi x diyordu. Şuna bakacağım şimdi. Ne var? Yine karekök bakın. iki var başında. Güzel. E, kareköklü ifadede ne yapıyorduk? İçinin türevi. Ama içinde ne var? Üstel bir ifade. E üzeri x'in türevi neydi? Hemen hatırlıyoruz. E üzeri x'te. Mantığını da biliyoruz nasıl olduğunu. Dolayısıyla ne olacak? İçinin türevi e üzeri x eksi birin türevi sıfırdı. Bölü bakın iki defa kendisi. Kendisi neyse o.
Bakın bu şekilde. Bu kadar basit. Eksi iki defa arc tanjant u gibi düşünün arkadaşlar burayı. Yani ne olacak? Bakın şöyle. Arc tanjant u'nun türevi. Ben size kuralları verirken x'te söyledim. Neydi? X'in x'e göre türevi diyorduk. O zaman u'nun türevi bölü bir artı u kare arkadaşlar cevabı. İçinin türevi. Aa, içine bir bakıyorum. E, kareköklü bir ifade var. Kareköklü ifadenin türevi neydi kendi içinde? Yaptık zaten. İçinin türevi yine e üzeri x bölü iki tane kendisi. Doğru mu? Bu şekilde. Bölü bir artı bunun u'nun karesi. Yani o da neymiş? E üzeri x eksi bir. Hiç düzenlemiyorum. Bu şekilde bırakıyorum arkadaşlar. Yeter ki şu türev almayı bu şekilde olduğunu öğrenin arkadaşlar. Evet, burası bakın ne kadar soru çözsek de size bakıyor artık arkadaşlar olay. Yani liseden zaten ee, ciddi bir bilginiz var. Hani türev kısmını belki mantığıyla çok öğrenemediniz belki. Ama türev alma kurallarını en azından biliyordunuz. Burada işinize yarar diye düşünüyorum. Ee, çok fazla eksiği olanlar da şunu da yapabilirler. Bakın ben burada çok böyle detaylı zaman geçirmek istemiyorum bu kısımda. Ee, L Y S kısmında türevi anlatıyorum. Oradan da yararlanabilirsiniz. Orada ayrı ayrı parça parça bunların türevlerini anlatıyorum. Benim hocam e, geçmişten bilgilerim eksik. Hatırlamıyorum. Hazırlık okuduk, şu oldu, bu oldu. Limit, süreklilik, türev, integral, ben bunları unuttum. Dön L Y S'deki videolarımı izle. Onlar da yine e, sana bayağı bir fayda sağlar. Mesela burada ne görüyoruz? Evet, bölüm şeklinde bir ifade var. Pay kısmında bir fonksiyon, payda da bir fonksiyon. Bölümün türevini uygulayabilirsin. Ya da bir arkadaşımız da der ki hocam x küp çarpı hani bir bölü üç de var başında. Ben burayı şöyle de yazabilirim. bir artı x kare üzeri, öyle değil mi? Şurası nedir? Eksi üç bölü iki. E çarpımın türevini yaparım derse o da olur. Nasıl yaparsan yap. Bak nasıl yaparsan yap. F'in türevi x. O zaman ne olacak? Önce birinci terimin türevi olacak tabii. Ee, şöyle yapalım mı? bir bölü üç var. bir bölü üçü şöyle koyalım bir kenara. Ne olacak? Bölümün türevini uygulayalım hadi. Yani bakın şimdi burada da ee, burada da şu bir artı x karenin kübü e, bunun türevini e, tam anlatmadığım için hadi bu kısmı şöyle düşünün. Bu kısmı şöyle düşünün. bir artı bir artı x kare üzeri üç bölü iki şeklinde düşünebilirsiniz. Düşünmesen de olur aslında ama ya da nasıl yapalım? Ya da nasıl yapalım? Şöyle hadi benim anlattığım kuralla yapalım arkadaşlar. Benim anlattığım kuralla yapalım. Yani buraları çok çok detaylı vermemiş olayım. Önce payın türevi üç tane x kare. Doğru mu arkadaşlar? Çarpı pay. Payda. Payın türevi çarpı payda. Artık bir bölü üçü ben dışarı atmıştım. Ne gelecek arkadaşlar paydadan? Şu gelecek paydadaki ifade bir artı x kare üzeri üç. Şunlar sadeleşsin diye vermiş ama ben onları umursamıyorum şimdi. Ben mantığına bakıyorum. Eksi, eksi paydanın türevi. Şu üçü dışarı attım bakın. Bunu görmüyorsunuz. Paydanın türevi ne olacak arkadaşlar? Benim anlattığım kuralla kareköklü bir ifadede önce içinin türevi. Ha, bir artı x kare üzeri üçün türevi.
Evet, daha anlatmadığım bir yer ama liseden biliyoruz. üç başa gelir. Çarpı bir artı x kare üzeri ne olur? Burası bir tane azaltılır. iki çarpı içinin türevi. X'e göre türevi nedir buranın? iki x. Bakın türevi bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. O zaman içinin türevi dediğimde ne gelmiş olacak arkadaşlar? Hemen yazıyorum. üç çarpı bir artı x kare çarpı iki x bölü, lütfen dikkat, iki defa iki defa kendisi. bir artı x kare üzeri üç. Oldu mu olmadı mı? Yani buranın türevini alıyorum arkadaşlar. Çarpı ne demiştik? Paydanın türevi çarpı pay x küp bölü bunun karesi. E karekök gitti arkadaşlar. Ne olacak? bir artı x kare üzeri üç olacak arkadaşlar. Ne yaptım? Birinci ifade bakın oldukça karışıktı ama rahat bir şekilde bunun türevini almayı gösterdim. Artı artı hadi gelin bir de buraya şimdi. Küp kökte bu anlattığım karekökteki gibi bir pratiklik yok. Bunu unutma. Ne yapacağız? X artı karekök x üzeri bir bölü üç demektir değil mi arkadaşlar burası? Şu yapı. Dolayısıyla bir bölü üç başa gelir. bir bölü üç hemen x artı karekök x dedim. Buraya bir tane azaltıyorum. Ne olacak? Eksi iki bölü üç olacak. Çarpı içinin türevi. Bakın bir bölü üç başta bir tane azalıyor ve içinin türevi. İçinin türevi nedir? Hemen şöyle parantez açalım. X'in x'e göre türevi bir artı karekök x'in türevi içinin türevi bölü iki tane kendisiydi. Bakın bu şekilde direkt türev kısmına ulaşabiliyoruz. Umarım anlaşılıyordur. Hemen bir alttakine başlıyorum. Evet, çarpımın türevi geldi. F'in türevi x diyor. Kırmızıyla yazalım şöyle. Ne olacak? Bakın iki tane fonksiyonun çarpımı. Birincinin türevi ne yapıyorduk? beş başta e üzeri beş x çarpı ln e'den birdi yazmıyorduk. Çarpı ikinci kosinüs üç x. Ondan sonra artı birinci çarpı birinci çarpı ikincinin türevi. Kosinüs üç x'in türevi. Kosinüs üç x. Önce içinin türevi. Kosinüs u gibi düşünüyorsunuz. Kosinüs u gibi. Bunun türevi nedir? U'nun türevi çarpı sinüs u. Ama sinüste bir de ne vardı? Başında eksi vardı. O zaman içinin türevi ne oldu? üç x'in türevi üç çarpı sinüs üç x ama bir de ne var başında? Eksi var. Şu artıyı eksi yaptı. Umarım oldu. Eksi, eksi bir bölü sin kare x. Bakın bu da güzel. bir bölü sin kare x. İstersen bunu şöyle düşün. Eksi sinüs eksi iki üzeri x olarak düşün. Öyle değil mi arkadaşlar? İstersen bölümün türevinden düşün. Nasıl yaparsan yap. Eksi iki başa geldi. Eksi eksi artı yaptı iki defa. Sinüs bir tane azalınca eksi üç oldu. Bakın şöyle görüyoruz. Artık e, üstel ifadeyi kullanıyorum. Eksi iki başta bir tane azaldı. Artık içinin türevi. Sinüs x'in türevi kosinüs x. Yani şu gelecekmiş arkadaşlar. Artı yaptı. iki defa kosinüs x bölü sinüs küp x şeklinde oluşacak. Bakın bunlarla alakalı aslında söyleyeceğim o kadar çok şey var ki. Ee, türev kısmında o kadar çok şey var ama e, bakın ne kadar bir şey anlatsam burada e, Ee, çok detaylandıramayacağım arkadaşlar. Çünkü oldukça uzun bir kısım burası. Ee, buralarda inanılmaz pratikler var. Hani bilmiyorum, bir tane acı göstereyim bakın. Mesela bir bölü x'in türevi nedir arkadaşlar? Ben bunları ezbere isterim sizden. Bölümün türevinden gelir. Önce bakın bölümün türevini alayım. Bölümün türevi. Payın türevi kaç? sıfır çarpı payda. Eksi paydanın türevi bir çarpı pay bir bölü x kare. Doğru mu? Bakın bunun cevabı eksi bir bölü x karedir. Ben sizden burayı ezbere isterim. Ama mantığını şöyle kurarım arkadaşlar. Bakın şöyle isterim mantığını. Evet, gerçekten bir bölü x eksi bölümün türevinden gelecek. X'in türevi pay kısmına yazacağım. X'in türevi nedir? bir bölü aşağının karesi. Hocam niye anlatıyorsun bunu? Şundan dolayı. E gerçekten bir bölü sinüs x'in türevini alacağım zaman da şunu yapacağım bakın. Eksi bölümün türevinden geliyor. Sinüsün türevi ne? E kosinüs x bölü sin kare x. Bakın inanılmaz pratiklikler var. Bu şekilde çok ifade var ama dediğim gibi dönün şu L Y S'de anlattığım türevi bir bakın arkadaşlar. Hocam buradan bir bağlı olayı bir bağlayalım bakın. Şu eksiği görme, bir bölü sin kare x olarak düşün. Bakın aynı mantık. Bunun türevi diyorsa istersen şöyle görürsün. Eksi bölümün türevinden geliyor. Üst paydanın türevi ne olacak? iki başta bir tane azaldı. Sinüs x çarpı kosinüs x oldu. Doğru mu arkadaşlar? Sin kare x'in türevi. Bakın bunların hepsinin ayrı ayrı anlatılışları var. Biraz hızlı geçiyoruz burada. İki başa gelir. Bir tane azaltılır. Bakın şöyle yazılır aslında. Çarpı alttaki ifadenin sinüs x'in türevi. O da nedir? Kosinüs x'tir. Gerçekten de onu yazdım. Bölü aşağının karesi, karesiydi. O zaman sinüsleri dört x. Bakın bunlar sadeleşti. Gerçekten de iki defa kosinüs x bölü sin küp x. Neredeydi o? Bakın burası geldi. Gördünüz mü? Eksi eksi artı yaptığı için buraya artı yazdık. Yani bu şekilde karekökte olduğu gibi, bir bölü x'te olduğu gibi, buradaki mantıklarda olduğu gibi pratikliklerim var. Ama ben bunları daha çok soruları çözdüğüm zaman onların içinde göstereceğim arkadaşlar. Ayrı şekilde çok anlatmayı düşünmüyorum. Çünkü yetiştiremeyeceğim konuları hedeflediğim şekilde. Evet, e, umarım olmuştur arkadaşlar. Umarım olmuştur. Bir sonraki videoma bırakalım. E, birkaç tane daha soru çözelim. Ondan sonra artık yeni konumuza başlayalım. Görüşmek üzere. Bay bay.